Hazreti İbrahim, İslam, Hristiyanlık ve Yahudilikte peygamber olarak kabul edilen önemli bir figürdür. Uzun yıllar çocuğu olmayan Hazreti İbrahim, Allah'tan bir evlat istemiş ve Allah da ona bir oğul müjdelemiştir. Hazreti İbrahim'in oğlu İsmail doğduğunda büyük bir sevinç yaşanmıştır. Ancak bir süre sonra Allah, Hazreti İbrahim'i çok büyük bir sınavla karşı karşıya bırakmıştır. Allah, İbrahim'e rüyasında oğlunu kurban etmesini emretmiştir. Bu, İbrahim için son derece zorlu bir imtihandı çünkü oğlu İsmail'i çok seviyordu. Ancak Allah'ın emrine itaat etmekten de geri durmadı. Hazreti İbrahim durumu oğluna anlattığında, oğlu İsmail de Allah'ın emrine boyun eğerek, "Babacığım, emredildiğin şeyi yap, İnşallah sabredenlerden olurum" diyerek teslimiyet gösterdi. Baba ve oğul bu büyük sınava gönülden razı oldular. Hazreti İbrahim oğlunu kurban etmek için hazırlık yaptı ve onu yatırıp bıçağını eline aldı. Tam o anda Allah'ın emriyle gökten bir koç indirildi ve İbrahim'e oğlunun yerine bu koçu kurban etmesi söylendi. Bu olay Hazreti İbrahim'in sadakat ve teslimiyetini ispatlamış oldu. Bu kıssa, İslam inancında Allah'a olan teslimiyetin, fedakarlığın ve sabrın sembolü olarak görülür. Aynı zamanda her yıl Kurban Bayramı'nda Müslümanlar bu olayı hatırlamak için Allah'a yakınlaşmak niyetiyle kurban keserler.